Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz başta da gördüğünüz gibi Instagram'da bir ayda nasıl 20.000 takipçi yapılır? Hile değil arkadaşlar. Kesinlikle hile değil. Orijinal 20.000 takipçiyi nasıl yaparsınız? Onun hakkında bir video çekmek istiyorum. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yanlış duymadınız. Bir ayda nasıl organik 20.000 takipçili hesap nasıl yapılır? Sıfırdan hem de. Sıfırdan. Ben şimdi yanında göstereceğim, şurada, şurada, yanlarda göstereceğim istatistiklerden size sayfamın istatistiklerini göstereceğim. Şimdi yanda istatistikleri görüyorsunuz ve sayfamı görüyorsunuz. Bu arada sayfayı sattım arkadaşlar. Sayfa ben kurduğumda 0 takipçiliydi tabii ki de. Kurdum sayfayı, nasıl yükselttim? Nasıl 20.000 takipçi yaptım bir ay içinde? Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Bu istatistiklere nasıl ulaştım? Öncelikle arkadaşlar güzel bir sayfa ismi bulmanız lazım. Güzel bir isim bulduktan sonra konseptinizi düşünmeniz lazım. Ama genelde düşünürken konseptleri videolu içerikler olarak düşünmeyi daha çok göz önünde bulundurun. Çünkü videoların keşfette düşme olasılığı daha yüksek. Sizin keşfete düşüp oradan keşfedilmeniz lazım yani. Keşfete düşmeniz için de videolu şeyler yaparak, gönderiler hazırlayarak keşfete düşebilirsiniz. Keşfete düşme olasılığı videolarda daha yüksek oluyor. Fotoğraflarda biraz daha düşük oluyor. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama çünkü şöyle bir şey var. Keşfete girdiğiniz zaman 9 tane görsel varsa bir tane video vardır, 8 tane fotoğraf vardır ama videonun düşme olasılığı daha yüksek. Bu Instagram'ın algoritmasını tam çözemedim ama ben size 20.000 takipçiyi nasıl yaptım onu anlatacağım yine. Şimdi 0 takipçiyle başladık. 0 takipçimiz var. Nasıl yükselteceğiz? GT yaparak. Yani geri takip yaparak. Geri takip yaparak 1000 kişiye kadar ulaştım. Milleti takip ediyorum, onlar beni takip ediyor. Takip ediyorum, onlar beni takip ediyor derken videolar da atmaya devam ediyorum. Ama videolar atarken nelere dikkat ediyorum? Önemli olan bu, aldığım erişimler nasıl? Bu arada sayfamın ilk gönderilerine gidip bakarsanız süper erişimleri vardır. Yani sayfamın adı şurada, sayfamın istatistikleri burada, yani yanlarda istatistikler çıkıyor yine. Sayfanın adı bu arada en güzel replikti. Sayfamızın adı oydu. Bir ayda 24K yaptım ve sattım arkadaşlar. Sayfayı sattım yani, şu an bende değil.
Ama ben yine de anlatayım size. Şimdi dediğim gibi 1000 takipçiye kadar, 0 takipçiden 1000 takipçiye kadar geri takip ile şey yaptım, geldim. Ondan sonra videolarım keşfete çıkmaya başladı. Videolar keşfete çıkıyor, beğeniler artıyor, kaydetmeler artıyor, göndermeler artıyor. Yani millet birbirine paylaşıyor. Ondan sonra sayfa artmaya başladı. Sayfa artmaya başlarken ben başlarda milletten topluyordum yani videoları. Milletten topluyordum videoları. Ondan sonra dedim ki ben kendim yapayım videoları. Gidiyordum replik sayfalarından, yani filmlerden, dizilerden küçük küçük sahneler alıyordum, paylaşıyordum. Üstüne de kendi logomu koyuyordum. Öyle öyle baktım ki orijinal içerik olunca millet beğeniyor. Yani siz de olsanız siz de beğenirsiniz. Öyle düşünerek şey yapacaksınız. Öyle yaptım. Böyle kendi logomu koydum. Sonra baktım birden 1000 kişi 3000 kişi oldu. 3000 kişi 10.000 kişi oldu. 10.000 kişi 20.000 kişi oldu. Yani arkadaşlar demem o ki siz de güzel bir sayfa ismi, güzel bir sayfa isminden sonra 1000 kişiye kadar geri takip ile kasabilirsiniz. Ondan sonra keşfete düşme olasılığınız biraz daha artıyor video olursa ve videolarda kullandığınız hashtagler çok önemli. Videolarda böyle saçma hashtagler kullanmayacaksınız. Videolarda video ile ilgili hashtagler seçeceksiniz ve o hashtagler üzerinden ilerleyeceksiniz. Genelde hashtagler video ile ilgili olmalı ve video ile ilgili olan hashtagler de sizi her zaman yükseltecektir, keşfete düşürecektir. Sizi Instagram böyle adam yerine koyacaktır yani. Diyecektir ki bu sayfa tamam, güzel bir sayfa, ben bunu alayım, keşfete çıkartayım ve millet görsün diyecektir. Hem o hem de ilgi çekici videolar, görseller atarsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi toparlayacak olursak ilk başta ne dedik? 0 takipçili bir hesabımız var. Güzel bir ismimiz var. 1000 takipçiye kadar geri takip ile yükselebiliriz. Evet, yükseldik. Sonra baktık erişimlerimiz süper. Güzel gidiyor. Keşfete düşme olasılığımız var. Sonra keşfete düştük mü? Tamamdır. Keşfete düşmeniz için de güzel etiketler, güzel videolar kullanmayı her zaman tercih edin. Öyle arkadaşlar, ben böyle yaptım. Yani ilk başta 1000 takipçiye kadar geri takip ile ulaştım. Ondan sonra videolar erişimleri süper gitti. Gördüğünüz gibi erişimler yine yanlarda gösteriyorum. Erişimler süperdi. Yani ben 15K hesabım 1 milyon görüntüleme almıştım. 15K hesapla 1 milyon görüntüleme. 25.000 beğeni alan videom var. Yani yanlarda görüyorsunuz. Sayfa 15K 25.000 kişi beğenmiş. Yani o 25.000 kişinin 25.000 takip etse sayfa 25.000 olacak zaten. Ama takip etmiyor işte bazıları. Onun için de videoların sonuna takip etmeyi unutmayın, yazmayı unutmayın. Şimdi siz bu videoyu izleyeceksiniz. Beni takip etmeyeceksiniz. Aynı öyle bir şey. Siz de bunu düşünerek beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler. Video beğenmeyi de unutmayın bu arkadaşlar. Bu arada herkese iyi günler.
Yeah.